Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, kendi kanalımı tanıtacağım arkadaşlar. İlk önce e, on sekiz abonemiz var. E, onu söyleyeyim. Arkadaşlar e, bu en son attığım video nasıl şebeke sorunu çözülür onu atmıştım iki hafta önce. E, sonradan kendi videolarımı izlediğim bir videosu attım. E, gezginlerden neler yapılır onu attım. Special Force iki nasıl hileli indirilir onları attım arkadaşlar. E, sıfır bir sevenlere bir tane video attım. Minecraft nasıl hileli indirilir onu attım. Galatasaray ilk yarı gollerini izledik arkadaşlar. Kanalımı tanıttım, bu ikinci serisi. Arkadaşlar bilgisayardan nasıl ders programı ayarlanır onu anlattım arkadaşlar. Nasıl YouTube abone hilesi yapılır ama arkadaşlar ben yapmıyorum. Nasıl abone hilesi yapılır onu anlattım. YouTube videolar izledim. Arkadaşlar buna telif hakkı geldi. Bu e, bundan ders çıkartıp bir daha YouTube telif hakkı videoları çekmeyeceğim. Arkadaşlar bilgisayardan nasıl video çekilir onu anlattım. E, şimdi bugün kanalıma tanıtımın e, ikinci bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki video var. Arkadaşlar e, videolar çekmeye devam edeceğiz. Eğer kanalıma hala abone olup beğenmeyi unutmadıysanız e, lütfen unuttuklarınızı yapın. Arkadaşlar sonraki e, videolarımızda sakız e, challenge ve e, Nazlı slime videoları gelecek değil mi?
Evet.
Nazlı slime e, videolarında bölümlerinde biz yönetecek. Ben de arkadaşlar böyle videolar atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar kanalımı tanıttım. Bakalım hakkımızda kaç tane. Arkadaşlar seksen sekiz görüntüleme var. Şimdi e, kanalımı tanıttımın seri, e, serisi ikinci bölümünü çektim. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın.